Diyanet İşleri Başkanlığı cuma namazını iptal etmedi ama evde öğlen namazı kılınması önerisinde bulundu. Tüm dünyada hızla yayılan koronavirüs Türkiye'de de görülmesinin ardından bir dizi önlem alındı. Okullar tatil edildi, maçların seyircisiz oynanması kararı alındı. Gözler de Diyanet İşleri Başkanlığı'na çevrildi. Sosyal medyada koronavirüs nedeniyle cuma namazı kılınmayacak iddiası yayıldı. Diyanet o iddiaları yalanladı. Sosyal medyadan yapılan o açıklamada Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş cuma namazı kıldıracaktır. Tedbir müminden, takdir Allah'tan başlıklı hutbeyi irad edecek denildi. O açıklamanın üzerinden çok geçmeden Diyanet'e bağlı Din İşleri Yüksek Kurulu'ndan farklı yönden bir açıklama geldi. O açıklamada koronavirüs hastalığının görüldüğü ülkelerde yaşayan ve yüksek risk grubunda bulunan Müslümanlar mazeretli sayılacağından cuma namazı yerine evlerinde öğle namazı kılabilirler denildi. Koronavirüs hastalarının veya şüphe nedeniyle gözetim altında tutulanlarınsa insanların toplu halde bulunduğu mekanlara gitmelerinin caiz olmadığı açıklaması yapıldı. Öte yandan Diyanet, Türkiye genelindeki doksan bin camide dezenfekte çalışmalarını yaptı.